Tabii bugün Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle düzenlediğimiz şenliğimizin birincisini burada icra ediyoruz. Tabii burada en güzel örnek çocuklarımızın bir araya gelmesi, o milletimizin kültürel zenginliğini en güzel şekilde yansıtmamız ve gelecek kuşaklara aktarmamız bana göre bütün değerlerin önünde. Karadeniz'in kültürünü Akdeniz'in kültürüyle birleştirmemiz, Ege'nin ve diğer yörelerimizin, diğer bölgelerimizin kültürlerini burada sergilememiz Erdemli'miz için bir zenginlik oldu. Kültürel zenginliğimizin ne kadar çok olduğunu, ne kadar önemli olduğunun en güzel şekilde burada uygulamaya geçmiş, geçirmiş olduk. Şenliğimizi geleneksel hale getireceğiz. Çünkü bu da bize gösteriyor ki Karadeniz'den, Akdeniz'den, Ege'den, ülkemizin diğer coğrafyasından gelen çocuklarımızın bir araya gelmesi, o zenginliğimizin burada icra edilmesi gerçekten çok önemli bir mihenk taşı olacak. Ben gençlerimizi tebrik ediyorum ve bu kaynaşma aynı zamanda çocuklarımızın ömürleri boyunca bu zenginliği ve bu kültürü inşallah en güzel şekilde yansıtacaklar ve Akdenizli çocuğumuz, Erdemli bir çocuğumuzun işte Ege'de arkadaş olacak, Karadeniz'de arkadaş olacak ve güzel bir kaynaşma örneği olacak inşallah. Bunu geleneksel hale getireceğiz.
Çok iyi buldum. Çok güzeldi. Bütün parkurlara bindim.
Festival çok güzeldi. Çok beğendim. Çok güzel etkinlikler vardı. Halk oyunları vardı. Her şey çok güzeldi. En çok sihirbazlık gösterisini beğendim. Bir, bir de yüzümüzü boyuyorlardı. Onlar çok güzeldi. Bizim araya yıl tatilimizde çok güzel etkinlikler oldu. Çok güzeldi.
Hoş bulduk. Festivali çok sevdim. Ara tatilde bize çok güzel bir hediye yaptı. Katıldım ama bunun kadar güzel bir festivale katılmamıştım.
Belediyemize teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız için güzel bir etkinlik olmuş.
Ve muhteşem
Bu pandemi dolayısıyla bayağı sıkılmıştık ama iyi geçti yani.
Sıkılmadan.
Ee, çok güzel bir etkinlik düzenlemişsiniz. Bugünün anlam ve önemini e, çok güzel hitap etmiş. Etkinliklerden dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz çok memnun kaldık. Erdemli'ye yakışan bir e, durum oldu şu an. E, çocuklar da çok eğleniyor. Hava şartları kötü ama çocuklar gördüğüm kadarıyla çok eğlenmişler. Hala da eğlenmeye devam ediyorlar.
Vallahi çok güzel oldu. İnşallah da her sene devam eder. Ee, çocuklar çok eğleniyor. Yani e, çocukların çok hoşuna gitti.
Büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Anne de bana ne oldu ben bilemem. Gerdanımda beni var sabredemem. Kiremitte buz musun? Gelin misin, kız mısın hacanım? Saat beşte altı Daha canım evde de
Zeytin dallarında tabakam kaldı, zeytin dallarında tabakam kaldı. Aman aman, gır eşeğime biner de kaşoluktan aşarım. Gır eşeğime biner de kaşoluktan aşarım. Yar yar. Canımı sıkmayın avratlarda, ikinizi de birden boşarım. Yandım iki avrat elinden, hey hey. Geli geli ver ah sekerek, boğazına dursun ham çekerek. Geli geli ver ah sekerek, boğazına dursun ham çekerek.
En güzel yönleri dünyada örnek alınan yirmi üç Nisan'ı
Hani alkış tempoları nerede? Alkış tempoları gelsin şöyle, tempoyu destekleyelim.
Gidelim.